Ay bari gideyim. Hira.
Ne haber Ayberk?
İyi hadi gidelim gel. Dım. Gidelim gidelim.
Çıksana be adam.
Bir. Oğlum hep senin yüzünden.
Ay ne yapıyorsun ya?
Hep onun yüzünden.
Oh man. Okul benimdir be. Hayırdır lan, haraç vereceksin oğlum buraya girmek için.
Ben çıkıyorum.
Şşt, sen küçük kız gel bakayım buraya. Gel gel. Gel gel. Gel.
Hayır oğlum sen.
Sen hayırdır lan?
Ne yapıyorsun ya?
Sana bir vururum var ya. Gel.
Dım. Ne yapıyorsun lan sen?
Al bakayım sana. Al sana.
Ayberk gelebilirsin.
Al sana. Al.
Dım.
Kimse benden daha kaslı olamaz.
Oğlum bu.
Ayberk gel.
Lan oğlum beni yere düşürdün. Bunun bedelini çok ağır ödeyeceksin.
Üstünden geçeyim mi?
Tamam hadi. Dım. Evet.
Evet Hira, ilk sorumuzu yap bakalım.
Dur.
Aa,
Tamam. Şimdi Ayberk'e bir soru yazıyorum. Bekle. Ayberk'cim, zorba çocuk yok mu bugün?
yok.
Öğretmenim o bizi kapıda dövdü.
Sorarım ben ona. Neyse Ayberk'cim, sana da hangi soruyu soralım?
7 kere 4.
Dur, sana da 4 artı.
Hocam biz üniversitedeyiz. Siz bize çocuk soruları soruyorsunuz ya.
Sus bakayım. Yap bakayım şu 4 artı 4'ü. Hadi bakayım.
Yaptım hocam.
Doğru.
Hocam sınav vardı. Sınavları dağıtsanıza.
Evet, sınav sonuçlarınızı okuyorum.
Hayır sınav sonuçları değil, sınav vardı. Ver.
Heh, otur lan yerine.
İnşallah.
Al bakayım.
Bugün için çok çalıştım.
Bu senin.
Tamam ben 2 dakika yapıp geliyorum, bir dakika.
Bekle. Hira. Al bakalım kızım. Bu da senin.
Hadi.
Dur dur dur. Tamam. Hocam ben bitirdim.
Tamamdır Ayberk, sınavını alayım.
Al bakayım.
Öğretmenim ben de bitirdim.
Al.
Tamam Hira, sen de ver.
Geldim.
Tamamdır. Şimdi okuyorum. Siz serbestsiniz ben okuyana kadar ama ses çıkartmayın.
Ben tahtaya yazacağım.
Evet. Okuyorum sınav sonuçlarınızı hazırsanız.
Evet.
Ayşe 1. Aferin oğlum. Muhammed 12. Güzel. Furkan Muhammed 15. Çok güzel. Zorba çocuk yok.
Matematikten mi yapmıştık biz hocam?
Evet.
Ahmet Muhsin 1.
Ahmet Muhsin kim? <laughs> Sınıfa yeni mi katıldı hocam?
Evet. Mehmet Muhsin. O da var.
Çok gibi hocam.
Ahmet Muhsin.
Öğretmenim tahtaya bakın ne yazdım.
<laughs>
Oo, iyi yazmışsın. Sana bundan 5 puan daha veriyorum.
Hocam öyle bir şey yok ya. Hocam dediniz ki siz. Hocam adınızı dediniz ki adınızı 100 kere ve adınızı bir kere yazana 5 puan veriyorsunuz dedim. Ben de 20 kere yazdım. 5. Yani 100.
Ayberk'cim 99,99.
Hayır.
1 virgül puan nereden kırdın diye sor. Çok fazla puan aldığın için bir puan da yedim. Evet, Hira 99,99.
La oğlum.
Neden öğretmenim?
Ortalamanız 100 ikinizin de. Okulu geçtiniz.
Öğretmenim neden 99,99?
Çünkü ikinizin de bir puanını Mehmet'le Ayşe ekledim de.
Hocam ben eve gidebilir miyim artık? Hocam eve gidebilir.
Şimdi istediğinizi yapabilirsiniz.
Sınıf niye? Sınıf biz üniversitedeyiz.
Zil çaldı, ben gidiyorum, hadi bakalım.
Öğretmenim burası eskiden 6 aymış burası, hala düzelmemiş.
Evet, ben gidiyorum.
Ben cips alayım bari kantinden.
Ben kantinden sağlıklı şeyler almaya gidiyorum.
Tamam yedim.
Ne alsam?
Evet bir tane de pizza alayım.
Değil mi?
Hoca lan bana bir tane şuradan şey ver ha.
Ya bundan alayım.
Olay bak 5 lira.
Al. Dur vereyim hepsinin parasını ben sana. Hepsinin parası. Al abi.
Ben tuvalete gidiyorum Ayberk.
Oha!
Al bakayım. Para üstünde ver. Al. Verdin değil mi? Verdin.
Verdim.
Verdin. Tamam. Ben şimdi resim yapmaya gidiyorum. Resim neredeydi? Ya da git piyano çalayım ben.
Oh, rahatladım ya. Canım çok sıkıldı.
Aa resim çizelim.
Ayberk, benim canım çok sıkıldı.
Ne bileyim.
Salla, salla, yer yerinden oynasın.
Aa, çok güzel bir teneffüs bu.
Zil çaldı, zil çaldı. Nöbetçi öğretmenim ben.
Sileyim. Şurayı sileyim öğretmenim.
Hocam. Neredesiniz hocam?
Ah ha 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 ha. Ben geldim Ayberk.
Git lan buradan.
İntikamımı almak için geldim dostum ben.
Ne oldu? Ne oldu?
Bak kıyafetlerimi de değiştirdim. Daha çok kas yaptım. Senin kaslarına bin basar oğlum.
Bin basar, evet evet. Gel lan.
Oğlum benim aşiretim var ya. Hayırdır ya sen?
Gel çağır bakayım hadi.
Ne oluyor ya? Size öğretmeni söyleyeceğim.
<laughs> Sen çekil lan hamsi.
Çekil aslanı Hira Bey.
<laughs>
O hamsi sensin. Kolayca başına gelsin. Annem baban terbiye versin.
Şimdi seni arabayla ezeceğim Ayberk.
Lan oğlum ne oldu bana?
Çok ezersin.
Seni arabayla ezeceğim.
Öğretmeni söylüyorum.
İstediğin gibi söyle, Ayberk'inden intikamımı alacağım. Gel lan buraya.
Al lan buna.
Al sana.
Ayberk iyi misin?
Hayır. Evet.
Öğretmeni söyle.
Ay al sana küçük kız.
Öğretmeni söylemeye gidiyorum şimdi.
Ben gidiyorum.
<laughs> Gidiyorum.
Oo, sevgilin mi var?
Sevgilisi lan. Gidiyorum oğlum.
Yanına kız bindi.
Nasıl bindin? Ben arabada bile değilim.
Çok. Allah çarpı. Bisiklet süreyim bari kapıda.
Ne oğlum zil ne alaka, biz evdeyiz.
Alo?
Ne oldu?
Benim Ayberk kaslı çocuk. Tanıdın mı beni?
Gel lan yanıma.
Sizin aceleniz olmaya geliyorum ben.
Yiyorsa gel.
Ben kim olduğumu gerçekten de biliyorsunuz.
Git lan oğlum sen.
Sizin yüzünüzden tüm hayatım mahvoldu.
Videoyu dur.
Bisiklet sürüyorum. Hey.
Geliyorum Ayberk. Hira'yı da kaçıracağım.
Tamam. Hemen gitmemiz lazım. Koş.
Nereye kadar gideceksiniz man?
Tamam lan gel gel, yiyorsa gel. Gel yiyorsa yiyorsa gel.
Aha daha demin önümden geçti salaklar.
Sensin o. Şey.
Oğlum alo. Polis karakolunun oraya toplanın.
Tamam dur. Hira sen arkada duracaksın, tamam mı?
Hayır.
Hoş geldiniz ya şehri Ayberk'le Hira.
Sensin o.
Neredesin lan?
Buradayım.
Ayberk.
Ayberk.
Ben hastayım.
Yiyorsa gelin oğlum.
Geliyorum lan. Şey istedin lan bunu.
Gelin gelin, size çok güzel bir sürprizim var.
Bebeğim.
Gelin gelin gelin. Gelin gelin. Sen gel ilk. Gel, eller yukarı.
Sen hemen görüş.
Ellerini yukarı kaldırın ben.
Ben aslında polisim. 45'ten gidip epiklere.
Buyurun komiserim.
45. Gelin gelin.
Tamam. Lan! Polise haber vermeyecektin oğlum.
Ben polisim oğlum, polisim.
Kardeşini öldürmemi istiyor musun?
Ben onun kardeşi değilim.
Tamam işte arkadaşsın, onu öldürmemi istiyor musun?
Hayır.
Ayberk eğer bana şikayet edersen onu vallahi alacağım seni öldürme. Anana! Ben gidiyorum lan, burayı polisler basacak şimdi.
Sen gel lan.
Git oğlum git. 45 dakika ekiplere gelmeyin tamam.
Tamam.
Tamam. Hira geliyorum. Hira buradayım. Hira buradayım. Bir.
Alo. Alo.
Saliye.
Alo, alo, alo.
Hey!
Alo Ayberk komiserim.
Ne oldu?
Soygun timi bir şey, size çok kötü bir haberi var.
Ne oldu?
Bu soygun timinden ayrılan bu kaslı çocuk size evinize baskın yapabilirmiş her an.
Bana ne oğlum?
Sizin şu an konumunuzu belirlediler.
Ne?
Eğer konumunuza gelirlerse dikkat edin komiserim.
Tamam. Tamam. Bay bay. Tamam. Evet. Gelin lan buraya.
Ne yapıyorsun ya sen?
<laughs>
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Arabanı patlat. Lan seni öldürüyordum az daha, çık.
Beni asla öldüremezsiniz kaslarımla. İstediğiniz kadar silah.
45'ten tüm ekiplere. Burada bir tane adam var. Çabuk gelin.
Eyvah. Kaç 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 kaç. Polislere haber vermeyin.
45'ten tüm ekiplere buraya gelin.
Bağlantılarınızı kestim geri zekalılar. <laughs>
Bam! Öldün.
Gelin.
Tamam Hira gel.
Şunu tam öldürebilir miyim?
Tamam öldü artık. Gel bu.
Başka silah alacağım ya ben. Bu ne ya?
Tıp.
Patronumun intikamını alacağım. Siz kaslı adamı nasıl öldürürsünüz?
Tıp. Evet.
Ben silahımı hazır tutuyorum. Ha, geliyorlar.
Hayırlısı.
Patronumun intikamını almaya geldim ben.
Okul bitti artık okul.
Siz benim patronumu öldürdünüz ben. Bunun intikamını alacağım ben.
İki kişi birden buraya nasıl kaçacaksın?
Kaçarım oğlum.
Tıp.
Ayberk.
Ayberk'i vurdum. Seni de vuracağım eğer burada.
Tıp.
Kardeş Ayberk'i vurdum eğer sen de ölmek istiyorsan.
Öl lan, geber. Seni hiç kimse götürmeyeceğim. Hiçbir hastaneye götürmüyorum. Ha. İyi yapıyorum ya. Ayberk.
Hayır.
Ayberk. Allah'ım ya her yer ana.
Ya ne oluyor?
Ayberk iyi misin?
Hadi git.
Gidemiyorum, bu araba var.
Hayır. Yine attım. Evet gidelim.
Ayberk gidiyoruz.
Evet hızlı.
Ay arkaya da bir kadın binmiş.
Bizi takip ediyor.
Bekle. Buradan döneceğim bakalım ne olacak.
Hızlı.
Olamaz.
İn lan araçtan.
Ayberk çık. Çabuk hastaneye.
Aa, koş koş. Hayır. Çok az zamanım var. Olamaz. Hayır.
Sen şimdi.
Tamam. Ben gidiyorum artık. Yeter.
Olamaz.
Ben artık uçak bileti aldım, gidiyorum.
Aa!
Nereye?
Hiçbir yere gidemezsin. Tüm uçakları patlattık. <laughs>
Nereden biliyorsun? Belki vardır.
Sizin uçaklarınızın hepsini patlattık. Kaçamazsınız.
Öl lan. Geber.
Ben bavulumu alayım.
Hayır.
Tamam.
Arabama binip kaçıyorum. İntikamım çok acı olacak.
Hira ben gidiyorum. Bay bay. Hira bay bay. Hira bay bay.
Nereye gidiyorsun?
Uçak bileti aldım ben.
Ne?
Alo.
Alo komiserim, bir yere gitmemelisiniz. Çünkü tüm her şey senaryo komiserim.
Ama
Komiserim bak, bu suçlular çok tehlikeli. Bunları yakalamamız lazım. Lütfen pes etmeyin.
Evet.
Pes ederseniz her şey biter. Uçak istasyonuna geliyorlar komiserim. Dikkatli olun.
Ne? Ayberk'i kurtarmam lazım.
ben uçağa bindim. Bindim ben uçağa.
Patron uçak komiserim. Kötü bir haberim var ama uçaklar bunların emriyle kalkıyor.
Ne?
Tamam ben paraşütle indim. Paraşütle indim bile. İndim.
Komiserim paraşütle indiğiniz yer lan. Gel lan buraya, seni öldüreceğim ben.
Göreceksiniz ya siz. Arkadaşım.
Öl lan.
Ölmüyorum oğlum, bende yelek var. Sende var mı oğlum? Sende var mı yelek o?
Bende yok ama sende varmış.
Alo Ayberk.
Ne oldu?
Sakın onlara güvenme.
Gel bizimle işbirliği yap ve sen de kazan.
He. Oğlum ben seninle baştan beri arkadaş.